Kanal D'nin on dokuz yıldır devam eden ve adeta izleyicilerin bir parçası haline gelen Arka Sokaklar dizisi seyircilerini sürekli olarak şaşırtmayı başarıyor.
Sen, sen, sen öldün sen.
Dizinin unutulmaz karakterlerinden biri olan Mesut Güneri'nin baş düşmanı Cevher Şanlı ile karşılaştığı anlar büyük heyecan uyandırmıştı geçtiğimiz hafta.
Ölüleri rahat bırakacaksın o zaman Devrem. Özledik be Devrem. He?
Tolga Aslan on bir yıl sonra diziye geri dönen Nail Kırmızıgül'le bir araya geliyor. Kariyer hayatının en yoğun dönemlerine hızlıca giriş yapmasını soruyoruz.
Merhabalar Nail Bey. Arka Sokaklara tekrardan hoş geldiniz. Setteyiz şimdi. Neler hissediyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Valla mutluyum. <laughs> Sizler de hoş geldiniz bu arada. Ee, keyfim yerinde valla. Çünkü çok e, eski bir dostumla karşılaştım tekrar. Onunla buluştuk.
Cevher.
Evet. <laughs> Cevher'le tekrar buluştuk. Ee, şey gibi sahiden böyle çok iyi tanıdığınız, bildiğiniz, yani sohbetinizin, dostluğunuzun hiç azalmadığı özel kişiler vardır hayatınızda. on yılda geçse aradan buluştuğunuzda o samimiyet, sıcaklık devam eder ya. Cevher'le on bir yıl sonra buluşmak benim için böyle oldu. Ee, tehlikeli bir adam. Gerçek hayatta asla dostum olamaz benim. Ölümden öteye köy. Varmış biliyor musun Devrem?
Nail Kırmızıgül, Cevher'e hayat vermekten çok mutlu.
Cevher'i oynamak çok keyifli. Yani senaristlerimiz Ozan Yurdakul, Sinan Yurdakul, Ahmet Yurdakul, diğer bütün arkadaşlar. Ya o kadar güzel yazıyorlar ki e, yani Cevher'in bir hikayesi var, güçlü bir çatışması var. Background'u var hikayenin başlamazdan önce diziye. E, özel harekatla çalıştığı dönem ve oradan taşıdığı çok kırık, çok inanılmaz bir aşk hikayesi var. Ve bunun üzerine yaşadığı bazı travmalar var, psikolojik travmalar var. Hem mesleki travmalar hem de Mesut'la ana çatışmasına neden olan bazı travmaları var. Bütün bunlar birleşince izleyiciyi çok heyecanlandıran, seyir keyfi veren, o yüzden mutluyum tekrar Cevher'le buluştuğum için.
Cevher Şanlı'nın geri dönmesiyle neler yaşanacak Nail Bey?
Yeni Cevher'de bütün bunlar daha da katmerlenmiş olarak geliyor. Daha tehlikeli, daha etrafı yakıp yıkan, teşkilatın içinden adeta böyle hani <laughs> atom bombası gibi geçen tehlikeli bir e, Cevher bekliyor izleyiciyi.
Şimdi de Özgür Ozan'ın yanındayız. Yoğun ama bir o kadar da keyifli bir sezon geçirdiklerini belirtiyor.
Çok yorucu bir sezon geçiriyoruz. Gerçekten ben bu sene yorulduğum kadar hiçbir sezon yorulmadım ama değiyor. Sonuçlarına değiyor. Çalışmamız, çalışma şartlarımız, yazılan senaryolar, yönetimimiz, yeni yönetmenimiz, her şey çok iyi gidiyor. Ee, biz de biraz kendimize çeki düzen verdik. Bir rehavete kapılmıştık açıkçası.
Ama bakalım biz her sezon bu sene biter, bu sene biter, bu sene biter <laughs> dedik. on dokuz sene oldu. Her şeyin ilklerini yaşadık.
Sanki yirmi beşe de gidecek gibi ama.
Vallahi bilmiyorum ya. Yani biz her sene on beşe gidecek, on dokuza gidecek diye diye on dokuza kadar geldik. Bizim ülkemizde aksiyon bitmediği sürece arka sokaklar devam eder yani.
Maşallah.
Cevher Şanlı'yı hiç beklemediği anda karşısında görünce neler hissetmişti başarılı oyuncu?
Cevher'i görünce tüylerim diken diken oldu adamın yani tekrardan öldü zannediyor, tekrar çıktı sahneye falan. Bizim için de çok faydalı oldu. Seyircinin de tabii on iki yıl önceki seyircinin bildiği bir kötü karakter. Cevher'i bilen de hani iyi sahneler, iyi bölümler geleceğini tahmin ediyordur herhalde.
Merak ettiğimiz bir başka konuysa Cevher'in gelmesiyle seyirciyi nelerin beklediği.
Vallahi tam biz de bilmiyoruz ama Cevher'in girdiği yerde aksiyon her zaman olur. Cevher çünkü kötülüğün e, sonu olmayan bir karakter. Yani diğer kötüler Cevher'in yanında çocuk kalır.
Kanal D'nin polisiye klasiği Arka Sokaklara gözü pek komiser Gökçe Kurt rolüyle dahil olan Yasemin Kayalan'ı poligonda atış talimi yaparken görüntülüyoruz. Profesyonel atıcıdan farksız tam on ikiden vuruyor. Atış talimlerine ara veren ünlü oyuncunun yanında alıyoruz soluğu. Malum Arka Sokaklar'ın yıllardır kemikleşmiş oyuncu kadrosu var. Ekibe adapte olmanız kolay oldu mu Yasemin Hanım?
Ekibi çok sevdim ben. Biz birbirimize çok çok kolay uyum sağladık. Ee, senelerdir aynı hikayeye, aynı karakterlere emek vermiş insanlarla, orayı o kadar çok sahiplenmişler ki hikayeyi sahiplenmiş insanlarla bir arada olmak e, gurur verici ve güven verici gerçekten.
Tuttuğunu koparan Gökçe komiser hangi suçluların peşine düşecek ilerleyen bölümlerde?
İleride ne göreceğiz? Bakalım, belki belki Gökçe'ye yakın geçmişinden birileri çıkacaktır ortaya. Geçmişle bir hesaplaşması olabilir belki. Ee, ama ben ekibe dahil olmaktan çok mutluyum ve çok büyük bir aile hissi var. Ee, ilk başta Gökçe'yi hemen e, şey yapmasam da şimdi iyice ısındı, ısındık birbirimize, yani karakter olarak çok ısındık.